Efendim merhabalar. Bugün sizlerden gelen soruları yorumlamaya, cevaplamaya çalışacağım ama öncelikle Ekrem İmamoğlu adına açılan aday ofisi hakkında birkaç cümle söylememiz gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi direnişinin kimliği olarak Ekrem İmamoğlu markasını lokomotif yaptı. Bir aday ve adaylık tartışması olmasın, daha fazla yıpratılma olmasın, daha fazla insan risk altına atılmasın diye de sanki İmamoğlu gerçekten oradan çıkartılacak ve aday olacakmış gibi yoluna devam ediyor. Bunu iki açıdan değerlendirmemiz gerekiyor. Bir, bu hamle ne kadar gerçekçi? İki, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir B planı olmalı mı? Bu gerçekçi bir şey değil, senaryo değil. Ama doğru mu? Konjonktürel olarak, konjonktürel olarak doğru bir hamle. Zira şu anda Cumhuriyet Halk Partisi hukukun üstünlüğüne, yargı reformuna, ülkenin normalleşmesine vurgu yapabilmek için otuz beş senelik diploması sadece Erdoğan'ı yenebiliyor diye iptal edilen Ekrem İmamoğlu'nu ön cephede tutması, onu unutturmaması gerekiyor. Bu bence gayet mantıklı. Ha, benim şahsi fikrimi biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi o kadar başı belaya sokuldu, Özgür Özel o kadar kafasını kaldıramaz hale getirildi ki geniş kitlelere proje anlatamıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelecek vaatlerini, programlarını yeterince vurgulayamıyor. Dolayısıyla buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Ya farklı aktörler ön plana çıkacak, birkaç tane önemli aktörün çıkıp bu programları, biri dış politikayı, biri ekonomiyi, biri güvenliği, biri göç sorununu, dört tane çok önemli partiden ismin çıkıp kitlelere ulaştırabilecek, somut, akıllarda kalabilecek şekilde izah etmesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu somut doneler üstünden kitlelerle kucaklaşması ve oy oranlarını daha da artırması gerekiyor. Sahadan gelen oy oranı, partiler eksenindeki oy oranlarına şöyle bir bakıyorum. Sorunlu sonuçlar geliyor. Birbirlerinden farklı sonuçlar geldiği için o topa çok fazla girmemeye gayret ediyorum. Gelelim ikinci mevzuya. Yani Ekrem İmamoğlu'nun aday olmayacaksa bundan sonra ne olacak sorusu üstüne de kafa yorulması gerekiyor. Yani kendi içinde kamuoyuna açıklanmamış Cumhuriyet Halk Partisi'nin B C D yol planlarının tartışılmış ve hazır bekletiliyor olması gerekiyor. Zira sarayda çalışanlar böyle yapıyor. Yani onların da B C D planları var. Ne olursa nasıl hamle yaparız diye. Buna şimdilik burada bir ara verelim. Ama bu ofisin açıl-, açılmış olması, işte Ekrem İmamoğlu'nun hala gündemde tutuluyor oluşu, sanki çıkacakmış gibi parlatılıyor oluşu ve unutturulmuyor oluşunun önemli olduğu kanaatindeyim.
Bundan sonra Türkiye'nin kaderini ne belirleyecek? A K P'nin satın aldığı vekiller mi? Yoksa Özgür Özel'in dik duruşu mu, halk mı diye bir soru var. Bundan sonra Türkiye'nin nereye gideceğini hepsi birlikte belirleyecek. Ama başat aktör halk olacak. Yani halkın direnişi, halkın Türkiye'yi tam otokratik, mutlak otokratik bir rejime çevirme arzusuna karşı direnişi. Hatta ve hatta A K P tabanı ve elitlerinden gelecek olan tepkiler çok etkili olacak. Erdoğan'ın ve A K P'nin çok güçlü olduğunu vurgulayan yorumlar yapıyorum ve buna sitem eden bir şey gelmiş. Bu stratejik olarak doğru mu diye. Birincisi, bunu söyledikten sonra şunu söylüyorum. Bakın, bu gerçekçi olacağız. Biz burada şey yapmıyoruz, illüzyon yapmıyoruz ve strateji de yapmıyoruz. Yaptığımız şey şu: çok gerçekçi olarak fotoğrafı görürsek ona karşı nasıl, hangi oyunları oynayabileceğimizi belki bilebiliriz. Erdoğan'ın güçlü olduğunun vurgusunu neden yapıyorum? Özellikle şunu, şunu belirtmeye çalışıyorum. Bu adamların satın alamayacağı adam sayısı çok az. Yani geçmiş Türkiye'den bana örnekler getirerek şimdi şöyle şöyle yapılırsa netice alınamaz mı diye soru sormanızın biraz da önüne geçmeye çalışıyorum. Geçmiş Türkiye değiliz. Aynı nehirde iki kere yıkanamıyoruz. Artık bir okyanustayız. Karşınızdaki güç çok güçlü. Elinde çok fazla enstrüman var. Geçmişte Çevik Bir Paşa da çok güçlüydü. Geçmişte çok farklı güçlü aktörler de vardı. Bu sefer ilk defa sivil bir güç ve antidemokratik sivil bir güç ile mücadele verdiğimiz için geçmişte kullanılmış olan enstrümanlardan farklı enstrümanlar üretmek ve otokratikleşmeye karşı direnç göstermemiz gerekiyor. Demokrasinin yanında, hukukun yanında durarak. İkincisi de şu, evet çok güçlü olduğunu söylüyorum ama nerede güçlü? Nakitte güçlü, yargıda güçlü, halk nezdindeki gücünü kaybetti. İlk defa Erdoğan elindeki o saç ayaklardan bir ayağı kaybetti. Bir topal ördek diyemeyiz, tek ayakla değil ama üç ayağı olan gücün birini kaybetmiş durumda. Yargı da içindeki bazı doneler tarafından, yani biat etmiş Erdoğan'a verdikleri biattan geri dönmeyen aktörler tarafından ele geçirilmiş durumda. Geri dönecek, geri dönebilecek durumda da değiller. O kadar çok suç işlediler ki sonuna kadar Erdoğan'la yürümek zorunda hissediyorlar kendilerini. İşte onun için tam da burada halk çok önemli. Halk yani çok azı döver. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tabloyu net bir şekilde tüm Türkiye'ye anlatması ve yargı eliyle bir otokratik rejimin inşa edilmesine karşı kol kola direnmemiz gerektiğini ifade etmesi gerekiyor.
Peki bundan sonra muhalefetten bahsederken neden Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu kadar çok bahsediyorsunuz? Tip de var, şu da var, bu da var şeyleri geliyor, sistemleri. Arkadaşlar bu güç oyununda TİP gibi, diğer küçük partiler gibi aktörlerin artık çok büyük önemi yok. Maalesef yok. Başkanlık sistemlerinde iki başat aktör dolaylı süre, doğal süreçte iki partili sisteme evrilir sistem. Onun için bugün Türkiye dediğimiz zaman Erdoğan, muhalefet dediğimiz zaman C H P ve Özgür Özel akla gelir. Evet, Erdoğan gücünü kısmen bazılarıyla paylaşıyor. Doğrudur, ittifakları var. Bu da Erdoğan'ı en güçlü kılan şey. Aynı ittifak içinde, bakın Erdoğan'ın ne kadar güçlü bir aktör olduğunu şuradan anlayın. Hüdapar'la DEM Partisi kan bıçaklı, kan davası olan iki parti. M H P ile DEM Partisi kan davası olan iki parti ve Erdoğan tüm bu üç partiyi kendi ittifakına dördüncü element olarak katıp onlarla birlikte iktidar mücadelesi verebiliyor. Tamam, DEM Partisi seçim ittifakı içinde değil ama anayasa tartışmaları sürecinde o ittifakın içinde olacakları net bir şekilde görülüyor. DEM Partisi iradesini yeni yönetimiyle daha ziyade Öcalan'ın eline vermiş durumda. Ama şunun altını çiziyorum. DEM Partisi'nin tabanının tamamı o çizgide değil. DEM Partisi'nin en az yarısı Türkiye demokratikleştiğinde Kürtlerin nefes alabileceğini, Erdoğan rejiminden kurtulunduğunda ve yeni bir Türkiye inşa edildiğinde Kürtlerin uzun soluklu planlar yapabileceğini düşünüyor ve Demirtaş çizgisinde duruyorlar. Onun için de zaten Demirtaş bırakılmıyor. Yani Demirtaş bu aritmetik hesap içinde DEM Partisi kadar Öcalan'ın yanında durmadığı için özgür bırakılmıyor. Başkalarının tutuklanması, başkanların tutuklanması barış süreci için kurgulanmış bir oyun mudur? Hayır. Barış süreci, Öcalan süreci Erdoğan'ın birinci derecede umrunda bile değil arkadaşlar. Başkanların tutuklanması, bürokratların tutuklanması Erdoğan'ın siyasi kariyeriyle alakalı bir şeydir. Erdoğan'ın inandığı bir felsefe vardır. Bakın ne diyorlardı WikiLeaks'te? Erdoğan için bir Amerikalı diplomatın yazdığı, Allah'a inanır ama güvenmez. Yani kadere teslim olmaz. Kaderi kendi elleriyle oluşturur. Erdoğan'ın bir tane mottosu var. Acırsan acınacak hale düşersin. Yani sarayın giriş kapısına bunu yazdırmadıysa çocuklarının ve kendi beyninin giriş kapısına yazdığı bir numaralı değer, ölçüt budur. Erdoğan'ı okuyacaksanız bu cümle üstünden okuyun. Net.
Acırsan acınacak hale düşersin. Erdoğan güçlüyse acımaz. Gücü yetiyorsa acımaz. Gücü yetmiyorsa çok akıllı bir şekilde elindeki gücün bir kısmını paylaşır, müttefikler ya bulur, ittifaklar kurar. Ve yoluma nasıl devam ederim hesaplarını gece gündüz yapar. Durmaz. Onun için Erdoğan'ın bu barış süreci ile alakalı değil, kendiyle alakalı, kendi siyasi kariyeriyle alakalı yargıyı bir tetikçi olarak kullanıp muhalefeti tek tek içeriye tıktığını düşünüyorum. Temel hedefi şu anda Özgür Özel'i bezdirmek, pes etmesini sağlamak. Şayet Eylül'e kadar, Ekim'e kadar pes etmezse Kılıçdaroğlu'nu o partinin başına kayyum olarak atayacak. Kaybedecek bir şeyi kalmayan ve elinde çok fazla enstrüman bulunduranlar oyun geçmeye çalışan çocuklar gibi aynı tuşları aynı anda basıp tüm gücünü sonuna kadar göstermek istiyor. Peki Erdoğan bugün gitse bundan altı ay sonra Türkiye'de ne gibi değişiklikler olur? Bir kere Türkiye nefes alır. İkincisi, Türkiye'de kurumlar yeniden yapılandırılır. Üçüncüsü, Türkiye'de ekonomi kendi önünü görmeye başlar ve mevcut gelen iktidar çok güçlü bir şekilde geldiyse altı ayı aşan, kısa süre içinde aşan bir zaman dilimi içinde Türkiye'de yatırımlar yavaş yavaş gelmeye başlar ve ekonomi ile birlikte Türkiye'nin uluslararası ilişkilerdeki vizyonu da kademeli olarak düzelir. Bunlar çok zor şeyler değil bakın. Bakın bunları Erdoğan bile başardı geçmişte. Bu saydıklarımı doğru düzgün yaparak Avrupa Birliği'nden net bir şekilde tarih alarak Türk dış politikasını çok gerçekçi değerler üstüne oturtup ideolojileri unutarak komşularla sıfır sorun politikasına dönerek inanılmaz, bakın ben Avrupa gündemini çok yakından takip ediyorum. O dönem çok çok daha intensif, çok çok daha derinlemesine çalıştığım alanlardı. Ve şöyle söyleyeyim, Erdoğan hakkında çıkan akademik olumlu makalelerin sayısı o kadar fazlaydı ki İslamcılar bizi şaşırttı, baş döndürücü bir demokratikleşme vesaire. Türkiye'nin kurtuluş yol haritasını ortaya koymak için alim olmak gerekmiyor. Sadece doğru şeyleri yapacak kadar ahlaklı, dürüst ve gerçekçi olmak gerekiyor. Yani Erdoğan dışında herhangi bir aktörün yapabileceği şeylerden bahsediyorum. Peki Erdoğan Bahçeli tam olarak akıl sağlıklarının yerinde olduğunu düşünüyor musunuz? Erdoğan akıl sağlığının tam teşekküllü olarak yerinde olduğunu düşünüyorum. Bahçeli'nin de bir akıl sağlığı olduğunu düşünmüyorum ama çok yaşlandığını, bazı hataları bazen yapabildiğini ama bunu siyaset yapımına mani olacak kadar uç noktada bir hastalık olarak görmüyorum. Yani o yaştaki herkesin başına gelebilecek bazı hataları bazen yapıyor. Ama yaptıklarının akıl sağlığından değil, siyasi sağlıksızlıklarından dolayı yaptıklarını düşünüyorum. Özellikle Erdoğan'ın. Ülkenin A B D mandası altında olduğunu düşünüyor musunuz? A B D mandasının altında doğrudan olmuş olsaydık bu kadar kötü durumda olmazdık. Yani bunu hakaret olarak algılamayın. Ne kadar kötü bir yerde savrulduğumuzu anlamanız için sadece bu noktadan bakın ama çok ciddi bir şekilde Trump korkusu altında olduğunu Erdoğan'ın ve tüm siyasi reflekslerini Trump'ı mutlu etmek ve onun gönlünü kazanmak üzere şekillendirdiğini düşünüyorum. Yani en büyük örneği nerede yaşadık? İsrail kınanırken imza atmayan iki ülke vardı. Biri Almanya, tarihi geçmişinden dolayı hiçbir zaman o topa girmeyen Almanya. İkincisi de Trump'ı üzmek istemeyen Erdoğan'ın Türkiye'si. Peki anayasa değişiklik maddelerine şöyle bir baktığımızda kırk artı bir gibi saçma sapan bir maddenin çok ön plana çıkacağı söyleniyor. M H P buna niye evet desin? M H P'nin neye evet deyip neye evet demeyeceğini artık öngöremiyoruz. Evet, muhtar mı seçiyor, seçiyoruz diye bu kırk artı bire tepki vermişti. Ama daha sonra Bahçeli Cumhurbaşkanlığı seçim sisteminin değişmesi gerektiğini savunan bir açıklama da yaptı. Demek ki yaptığı çıkışlarla saraydan bazı şeyleri kopartmak istiyor ve garantiler almak istiyor. O garantileri gördüğünde geri adım atabiliyor. M H P ve Bahçeli siyasi gözlemle okunabilecek bir aktör ve parti değil. Insider olarak bilgiye ihtiyacınız var. Neyi ne için yaptıklarını anlayıp yorumlamak için. Özgür Özel anayasa değişikliğini referanduma götürülmesini önerdi. Böyle bir şeyin olmayacağını bildiği için önerdi. Zira bir referandum güven oylamasına dönüşecek. İktidar ve Erdoğan için Erdoğan yerel seçimde halktan aldığı cevaptan sonra kolay kolay bir daha halkın karşısına çıkabileceğini düşünmüyorum. Hele hele bir referandumda. Tom Barrack açıklamasına değinmeyecek misiniz? Değinmeyeceğim. Bağlamından kopartılmış bir açıklama olduğunu düşünüyorum. İzmir özelinde yaptığı bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Osmanlı milletler sisteminin övünülecek ve geriye dönülecek bir açık bir sistem olduğunu düşünmüyorum. Sınıf ayrımcılığı yapan, ırk ayrımcılığı yapan, mezhep ayrımcılığı yapan ve övünülecek bir sistem olmadığını düşünüyorum. Zaten şu anda öyle bir sınıf ayrımcılığı var. A K P'li ve Sünniysen birinci sınıfsın. Ondan sonra kademeler aşağıya doğru giden bir şey var hali hazırda de facto. Son soru, İslam hukuku günümüze uygun mudur diye bir soru var. İslam hukuku dediğiniz şeyin tamamı beşeri bir hukuktur. Dönemin işte ön plana çıkan mollaları, ulemaları vesairelerin yorumlarıdır. Bunun dışında İslam hukuku olarak konuyu ortaya koyabileceğimiz madde sayısı Bir elin parmaklarını aşmayacak maddelerdir. Kur'an'da direkt yazan maddelerin sınırları çok çok bellidir. Fıkıh dediğiniz külliyat seküler bir külliyattır. Beşer tarafından yapılmış yorumlardır. İçtihat kapısının kapatıldığı iddiasıyla da o kapakların senelerce açılmamış oluşu, tartışılmamış oluşu İslam coğrafyasının bugüne geldiği noktadaki en önemli etkenlerinden bir tanesidir. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere demeden önce şunu hatırlatmam gerekiyor. Bu sorular nereden geliyor, neden biz soramıyoruz diyenlere arkadaşlar kanalım Türkiye'de erişime kapatıldı. Bilmeyenleriniz olabilir hala. Kanalı takip etmeniz ya da YouTube ayarlarından ülkenizi Türkiye dışında bir ülke olarak belirlemeniz gerekiyor ki kanalı ve toplum sekmesini doğrudan görüp soru sorabilirsiniz. Evet, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.